Urfalı gelinimizin çeyizinde çok farklı parçalar görmeye hazır olun. Önce şu güzel yazmalardan söz etmek istiyorum. Hepsi renk renk, gerçekten içimiz açıldı. Burada gelinimizin halk eğitimde hocalarıyla birlikte yaptığı kelaynak kuşu tablosunu görüyoruz. Gerçekten çok zarif. Gelinimizin maharetleri bununla sınırlı değil tabii. Şu hamam kazanına da ayrıca değinmek istiyorum. Bu gelinimizin dedesinden kalmış. Valla bu çeyizde her şey çok hoş görünüyor. Biz beğendik. Bakalım gelinler neler diyecekler.
Eda bu ne çeyiz, ne çeyiz, ne çeyiz, ne çeyiz. Kazan bile var çeyizimizde.
Evet aslanım.
Ha?
Ee, kazan dediniz. Kazandan gireyim. O kazan eski zamanlarda hamam kazanı olarak geçiyormuş.
Oo.
Sıcak suyu daha da sıcak tutabilmesinden dolayı.
Evet. Altına odun koyup hani kaynatıyorlarmış suyu ama
Aynen. Aynen. Ee, anneme babası tarafından kalmıştı. Annem de evet bana.
ondan da sana. Ne güzel. Burada bir kelaynak kuşu görüyorum. Bu arada biliyorsunuz Bilecik e, kelaynak kuşlarının yuvası. Doğa, doğduğu yer hatta neredeyse diye biliniyor.
Evet.
Özellikle burada rastlanıyor. Şimdi Eda nesli tükenmekte olduğunu biliyorum. Burada koruma altına alındı mı kelaynaklar?
Evet, koruma altına alındı e, tamamen.
Değil mi? Değil mi?
Hatta yol yapımı var orada.
Hı hı.
Kelaynaklardan dolayı yol yapımı da bir ara durduruldu.
Bak ne güzel, ne güzel.
Evet, çünkü
Sahip çıkılması lazım çünkü nesli tükenmekte
Evet. Aynen. Evet.
çünkü sesten bile rahatsız olup hani e, zarar görmesini istemedik.
olan bir. Ne diyorsun? Ay canım siz ne güzel böyle keçeyle de yapmışsın.
İstemediler belediyemiz. Keçeyle, bu da çok zahmetli Aslı Hanım aslında.
Çok güzel.
Buradaki halk eğitim hocalarla birlikte yapmıştık.
Hı hı. Hı hı.
Çok emeğim geçmedi ama ilk olduğu için.
Ay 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 maşallah maşallah olsun, yapmaya çalışmışsın ya. Bu arada böyle bir el işi bir şey var. Bu fiskos mu oluyor, ne oluyor?
Evet Aslı Hanım, o fiskos üstüne atılıyor.
Ama çok değişik bir şey değil mi?
Evet.
Evet. Hanımlar.
Çok zahmetli ama Aslı Hanım.
Çok zahmetli bir işe benziyor.
Çok zor. Baksana böyle burgu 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 burgu.
Benim anneannemde de var böyle sehpanın üstüne koyuyor.
Anneanne. O kadar eski bir şey o zaman bu ha.
Evet.
Tabii ki eski bir şey bu.
Urfa'da çeyizimizde olmazsa olmazımız nedir? Yani mutlaka bizim çeyizimizde bu olmak durumunda.
Yün döşek, yün döşek.
Evet, yün döşek, yün yastık ve
Mutlaka olmalı.
Yastık.
şu yastığın ismi muhabbet yastığı.
Buna küstüm diyorlar bence.
Evet.
Urfa'da
Muhabbet
Küstüm yastığı.
küstüm.
ayrılmasınlar.
Dur.
Bizde de muhabbet.
Muhabbet yastığı,
Evet.
Küstüm diyorlar.
küstüm yastığı.
Evet.
Yani karı koca bir yastıkta kocası.
Evet.
Ha, yani küsmesinler.
Muhabbeti artırsın.
Evet, küstüm <laughs> diyorlar.
Evet.
<laughs> Bu yastık olmalı, yorganı olmalı.
Evet. Evet. Ee, olmazsa olmaz iğne oyalarımız Aslı
Bakır olması lazım.
İğne oyalarınız var.
Hanım. Evet.
Fakat ben şöyle bakıyorum, bir tane patik gördüm sizde.
Liflerimiz. Evet.
Çünkü buralar çok sıcak, ondan mı?
Evet. Aslı Hanım, bizim buralarda e, kışımız da çok soğuk geçmiyor. Hani bilindiği üzere.
Geçmiyor, evet.
E, bizim buralarda çeyizlerde gerek duymuyorlar.
Gerek yok diyorsun.
Bu el işi mi
Gerek.
Evet.
hazır mı oluyor?
El işi.
Bu elde yapılmış.
Evet.
Yedi şişle mi işleniyor bu yoksa iki şişle mi?
Beş, beş şiş.
Beş mi?
Beş herhalde, bilmiyorum.
Vay vay, sen bayağı anlıyorsun bu işlerden ya.
Bana hediye.
Ha?
Ay Eda'cığım, bu gelinlik ayakkabın mı?
Öyle.
Evet.
Pamuk Prenses'in kaybolduğu ayakkabı.
Ha, Cinderella mı? Kül kedisi mi? <laughs> Ayakkabısını kaybetmişti.
<laughs> Eşi gelmiş bulmuş.
Evet.
Onu diyecektim daha.
Ya nereden aklına geliyor senin bunlar ya? Hay Allah.
Şu tabloyu merak ettim ben.
Evet, bunu sen mi yapmışsın? Öyle duydum.
Aslanım o tamamen bana ait. Ee, sadece hocalarımız bana gösterdi.
Ha.
Şurası şurası oyulacak.
Evet.
Ee,
Kaç günde yaptın ablacığım?
üç ayda yaptım aslanım.
Üç ayda.
Evet.
Wow. Çok güzel.
Çünkü on iki tane e, destekten oluşuyor.
Üç boyutlu yaptınız tabii.
Evet. Tek tek oyuluyor. Tek tek. En alttan başlıyoruz en üstüne kadar.
Güzel. Peki şey, bu tepsiler?
Aslanım onu da halk eğitim hocalarından destek alarak biz yaptık.
Siz yaptınız.
Tek tek onlar da yerleştiriliyor.
Bir şey soracağım.
Ben de şu kutuyu merak ediyorum.
Onun üstünde fincan duruyor mu ya? İnciler var ya üstünde. Fincan durabiliyor mu? Onlar öyle gösteriliyor mu sadece?
Yok aslanım aslında duruyor da. Bir isterseniz bir bakın.
Baksanıza. Bak şöyle. Evet.
Bunun üstüne bir cam çekilseydi daha güzel olurdu.
Bravo. Evet.
Çok ağır oluyor. Tahtada olmuyor.
Ağır oluyor o zaman.
Çok güzel olurdu.
Belki de böyle bir plexi olabilir
Ha belki.
Evet.
şeffaf.
Ha belki bile flex olabilir.
Plexi olabilir şaf, şeffaf.
Evet, çok güzel olurdu.
En azından korumuş olursun yani zarar da görmemiş olur.
Ama baksanıza nasıl el işi göz nuru değil mi? Aslında iyi fikir. Değişik. Yani bunu hiçbir şey yapamasan bunu böyle boy boy as bir yere. O kadar hoş.
Aa evet.
O kadar. Ay ne güzel
Olabilir.
Gelin damatlık da çok güzel.
lifler. Aa, liflerin şıklığına bakar mısınız?
Evet aslanım.
Bunları kim yaptı bebeğim?
Bunlar da kayınvalidem tarafından geldi bana.
Hı.
Ee, gelin bohçasında.
Evet.
Damat gelin. Bunlar takım set olarak.
Ben e, şu ahşap kutuyu soracaktım. O neydi?
Bu ahşap kutu e,
Herhalde.
İğnedanlık gibi bir şey mi? Hani böyle iğneler, iplikler.
aslında makyajlık gibi bir şey aslanım.
Aa, çok amaçlı bir şey.
Ee, uzatabilir misiniz acaba? Alabilir miyim?
Evet, dış sesten rica edelim. Evet, sen oradan hemen
Aynen.
Eda Nurcuğum aldın.
Aslanım, benim çalıştığım bir yer vardı.
Heh. Evet.
Orada dikiş nakış için makinaların tamircisi vardı. Urfa merkezden geliyor.
Evet.
O zamanlar nişanlıydım. Çok beğendim. O dikiş dediğiniz gibi iğnelik veya aletlik kullanıyordu.
Evet.
Bana dedi ki
Hmm, çok güzel.
Heh. Ay, çok güzel.
yıllardır bu kalınmış bir şey.
Aa,
Sen de makyajlık olarak kullanabilirsin.
Ama çok amaçlı.
çok güzel.
Gerçekten
Çok amaçlı.
Evet.
Evet,
kullanabilirsin her çeşit.
Takını koy, tokanı koy, her
çok şık.
Ama
şeyini muhafaza
Bu
yılların çok...
edebilirsin.
aksesuar olarak bile böyle konulabilir
Evet.
Bir şey söyleyeyim, süs.
içine bir şeyler koyarak.
Kesinlikle bravo. Mesela çiçekler,
Çiçek falan.
Evet.
Aynen.
işte mum vesaire.
Evet.
Ben de bazen takılarımı koyuyorum.
Bunu böyle evin güzel bir yerine değerlendirebilirsin.
İnciler böyle içine çok şık
Evet.
Çok güzel, böyle
olur.
Kıyamıyorum aslında.
antika gibi. E, Yani kıyılmaz bu el emeği göz nuru işlere.
Aynen. Aynen.
Çok
Dış ses şu
Eda'cığım,
güzel.
bakırı alabilir miyim?
şunu soracağım ben de.
Hangi?
Nedir bu?
Şu karabiber çekme makinesi var ya orada.
Hemen sana da geliyor. Bunu buraya bırakırsan.
Nerede?
Tepsinin üstünde.
Geç bakayım, geçip alabiliyorsun bence sen onu.
Ben mi geçeyim?
Bunu da mı sen yaptın?
İlk bundan mı bahsedelim? Hayır aslanım. Bunu sadece eleklerin altını tek tek e, geçirmeleri var.
Öyle.
Bu şekilde.
Evet.
Hocalarla yaptım. Ben yazın kurslara gidiyorum burada Aslı Hanım.
Ay ne güzel.
Evet. E,
Vaktini bak ne güzel değerlendiriyor. Evet. Kurslara gidiyormuş el işi ve de başka şeyler. Siz de gidiyor musunuz öyle kurslara?
hem dedikodusu da güzel oluyor Aslı Hanım.
Yok. Dedikodusu mu?
Yani oturuyoruz. E, çeyizlerden bahsediyoruz. Bak onun o çeyizi yoktu, yapmadı.
Ha.
Onun o şeyi vardı, yapmadı.
Ay gördün mü gelin evinde yoktu onda bu bakırdan gibi.
Aynen. İşte bizde de öyle oluyor.
Ay
Bu karabiber
Çeyizine emek
Allah
mi çekiyor
vermişsin ama
aşkına.
yoksa
güzel. Her şeyine emek
Evet, o da.
değil, eski bir şey.
vermişsin yani.
Karabiber çekiyor.
Onu da dedem
Kahve.
Dedikoducuları da atıyor buradan,
Evet.
Evet, tuz da çekiliyor onda.
öğütüyor böyle arada. Ha?
Aslanım, o da e, dedem anneme o zamanlar en büyük kızı olduğu için,
Kaya tuzu ve karabiber için.
Evet.
annem de bana en küçük kızı olduğum için bana vermek istedi.
Peki bu solda gördüğümüz şey
Bunlar da güzelmiş.
Bunlar da evet bizim haftanlarımız diyorlar.
kaftan mı diyelim, ne deniyor bunlara? Ha.
Kaftan de, denildiği zaman biraz daha kabarık olanı diyoruz biz.
Bu haftan.
Haftan. Benim üstümde de vardı aslanım
El işleme değil
Evet evet evet.
gördüğünüz gibi.
mi bunlar?
Tabii ki.
O mu?
Evet aslan.
Onun başka bir tarzı.
Tek tek onlar tek tek işlenmiş.
Oo, iş.
Burada da bir şey
Benimkisi de öyle değil ama o tek tek.
Aslında bu üstündeki biraz Hint işine de kaçıyor.
şunu elime almak
Yani Hint
Hint işine de kaçıyor diyorlar.
istiyorum.
Benimki de mi?
işlemelerini de kaçıyor. Hı hı.
Ya biraz Hint işine de karışıyor, evet.
Biraz Hint işlemelerini de.
Öyle mi Fehimeciğim?
Ee, bu, bu ne oluyor tam?
Bu peki?
Bu da aynı aslanım, haftan.
Bu Arap yöresine mi ait?
Evet.
Oo.
Yok aslında Urfa yöresine ait.
Şöyle kameraya göster ablacığım.
Yani Urfa'da takılıyor. Bizim burada düğünlerde giyinilir.
Şöyle.
Genelde Urfa'nın
Giyiyor musun sen?
Yok.
Aslanım giyiyorum.
Araplarında ben görüyorum.
Öyle mi?
Evet.
Ha, giyiyormuş bak.
Arkası daha güzel aslanım.
Giyiyorum. Evet, bu üstümdekini giydim.
İşlemeli.
Fotoğraflarım da var.
Aman ay şu işin canım işin güzelliğine bakın.
Evet, çok güzel.
Aslanım
Sırmalı yapılmış altın sırmalar.
bunlar bir de çok pahalıdır yani.
Öyle mi?
Kumaş olarak da
Evet.
Evet, ağır bir kumaş
dikim olarak da e, dikiş
Ama belli.
bunlar.
makinesi buradan geçerken çok zahmetli bir iş.
Aynen.
Hep el işçiliği.
Oo.
Evet, çok yani.
Evet.
Dur, kimin yüzüğü vardı böyle?
Hı hı.
Senin miydi?
Dorika.
Hı.
Dorika gibi bak.
Evet.
Dorika diyorlardı değil mi buna?
Evet.
Dorika taşı, evet.
Bakın Dorika taşı gibi işlenmiş üstüne. Vay vay vay.
Tam altınlarla da pırıl pırıl işte.
Bence de.
Mükemmel. Çok güzel.
Baksana üzerinde de kırmızısı var işte, nasıl güzel duruyor.
Evet. Ben asayım tekrar bunu.
Maşallah maşallah maşallah. Vallahi lifler de çok güzel. Önde de çiçeklerim var, bu hep eşinin seni istemeye geldiğinde.
Evet. Biri istemeye geldiğinde.
Söz.
Söz, diğeri.
Hepsini kuruttun mu?
Tanışmadan beri.
Güzel günlerde, evet.
Ben böyle
Ay bu da
Bu Eda
taşınıyorum.
kına.
Hanım galiba kınanızdan kalmış.
Evet.
Çok çok severim.
Çalmayı bilir, bilir misin?
E az çok.
E çalarsın o zaman, birazdan düğününü izleyeceğiz.
Ha evet, mantıklı.
Tamam.
Çalıp oynarsın bence sen.
Yok, oynayamam, o kadar değil.
O da değil.
Yok.
Nasıl?
Oynarız oynarız.
Bu da değil.
Bir Urfalı olarak çalıp
Niye?
Ben oynayamam.
oynarız.
Bence de. Bak şurada bir kemer var galiba.
Bu da altın kemer.
Evet aslanım. O da e, bu haftanları dediğimiz takılıyor.
Hmm. İmitasyon değil mi?
Evet.
Evet. Ha, olsun, imitasyon imitasyon. Bakayım öyle herkes altını bulamıyor
Var mı var.
Ben kendi günüme saklamışım altınlarımı.
hanımefendiciğim. Ha, Biz bizde imitasyonu bile yok. Ne haber?
Yani.
Böyle mi?
Evet Aslı.
Güzel ama yakışır size de.
Kako.
Gel imitasyonunu takayım bari.
Takalım.
Altını yok henüz. Bize takmadılar.
Eda Hanım o yazmalardan verebilir misin?
Buradan duyurulur gene ben.
Olur. Hangi kendi Var mı beğendiğin?
Gene ben buradan duyurayım.
Taktı bana.
Ya.
Evet, beni evden
Pembe.
Ah
Ha, bu.
uğurlarken takmıştı.
canım. Gerçekten çok şık. Bakar mısınız? Bunun altını da sizlerde var galiba hanımlar.
Çok yakıştı, çok yakıştı.
Teşekkür ederim.
Kızlar şundan az daha soralım.
Bir de e, kadın destek merkezi olduğunu biliyorum ben Urfa'da.
Evet, şu anda çok yaygın olarak e, yaygın.
Evet, neler yapılıyor orada?
E, Aslı Hanım, seccadeler yapılıyor.
Canım.
Yo, e, dikiş nakış, el sanatları.
Bravo. Oo, oo, olsun.
Evet, biraz düştü. El sanatları.
Şunlar da mı?
Şu maviyi de alabilir miyim? O da çok güzel.
Bakayım. Ay, kadın destek merkezinde nasıl hanımlar yapıyor bunu?
Evet, kadın Aslı Hanım ya tabii tabii ki mesela kurslara eğitimcilerin yanına geliyorlar.
Para kazanıyorlar mı? Sen onu söyle. Geçimine destek oluyor mu? Heh. Evet.
Bunları yapıp satan da var.
Ay çok güzel.
Kızına, oğluna çeyiz yapan da var. Ee, belki farklı dükkanları da vardır. Hani tam olarak bilmiyorum ama dükkanlarına da yapıp götürüyorlardır.
Yani hiç olmazsa orada ihtiyaç sahibi insanlara ya da evlenmek üzere olan, e, ihtiyaç sahibi olan gelin adaylarının da çeyizi çıkıyor bence.
Evet. Tabii ki. Sadece dikiş nakış yok Aslı Hanım.
Bir de böyle yöresel bebekler falan da
Şurada.
Aa ne
Evet,
yapılıyorlar.
güzel.
mesela şu.
Uzatsana ablacığım bakayım.
Geçme.
Kadın kadına destek vermeli hanımlar.
Öyle.
Aynen.
Tabii canım.
Kesinlikle.
Kadın kadının dostu olmalı.
Tabii canım.
Öyle değil mi?
Aynen. Evet.
Bakmayın biz burada hem böyle şakalaşırız hem konuşuruz ama kadın kadına her zaman destek
Evet.
Tabii ki.
olsun.
Destek olmak.
Ellerine, emeklerine sağlık. Peki masaya geçelim. Masada da var mı yoksa destek merkezinden güzel lezzetleri gönderdiler mi?
Yani bakalım çok. Evet, evet.
Söyle.
Var var Aslı Hanım.
Acıktınız mı hanımlar?
Evet.
Çok.
Evet.
Değil mi? Masa düzenini merak ediyorum.
Sizi sofram bekliyor Aslı Hanım.
Evet.
O zaman geçelim mi?
Hadi geçelim Aslı Hanım.
Tamam, geçelim o zaman.
Hadi bakalım. Teşekkürler.